Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yuksel Secgin. Ben Avustralya ikinci nesil bir Türk göçmen bir çocuğuz. Dolayısıyla buraya yerleştik. Burada artık Avustralyalı gibi yaşamaya ama Türk örf adetlerimizi yaşatıyoruz. İslami kaidelerle yaşamaya gayret ediyoruz. Ben burada anne babalara şunu tavsiye ediyorum. Anne babaların artık çocuklarımız illa bizim gibi yaşayacak değil, bizim gibi ticaret yapacak değil. Önlerini açın. Bir şeyler yapmak istedikleri zaman onlara destek olun. Eksikleri muhakkak ki olacaktır. Ama şundan emin olun ki bizler nasıl babalarımızdan, annelerimizden biraz da teknolojik olarak veya maddi olarak daha iyiysek onlar bizlerden daha da iyi olabilirler. Ama onların bizlerden istedikleri onlara destek olmak, onların yanında bulunabilmek ve onlara biz öldükten sonra paralarımız kalacağını değil de biz yaşarken onlara paralarımızla nasıl destek olacağımızı öğretelim. Yoksa yani 80 yaşında ben ölmüşüm, oğlum 60 yaşında para almış, hiçbir şey yapamamış. Diyoruz ki annelere babalara, imkanınız varsa yaşarken onlara destek olun maddi imkan. Çünkü zaten bırakacağınız kişi onlar. Onun için diyorum ki yani bizim nesildeki insanlara evlatlarınızın önünü açın. Onlar ticaret yapmak istiyorsa, okumak istiyorsa, bir şeyler yapmak istiyorsa onlara destek olun. Maddi imkanlarla. Yani gücünüz neyse onunla yardımcı olun diye tavsiye ediyorum. Bu da ben bir ticaretçi olarak size tavsiye ediyorum. Ben Yuksel Secgin. Sizleri seviyorum.